Kale Kaymakamı Elazığlı Abdülselam Bıçak yeni kararname ile Giresun Eynesil Kaymakamlığı'na atandı.
12 Ağustos tarihli resmi gazetede yayımlanan 392 sayılı Cumhurbaşkanı kararıyla birçok kaymakamın görev yeri değişti. Malatya'nın Kale Kaymakamlığı görevini yürüten Elazığlı Abdulselam Bıçak da kararname doğrultusunda Giresun'un Eynesil Kaymakamlığı'na atandı. 1992 tarihinde Kovancılar ilçesinde doğan Abdulselam Bıçak, ilk, orta ve lise öğrenimini Elazığ'da tamamladıktan sonra 2014 yılında Konya Selçuk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünden mezun oldu. 2018 yılında Mülki İdare Amirliği mesleğine intisap etti. Elazığ ilinde il merkez stajını, Bitlis ili Tatvan ilçesinde kaymakam refikliği stajını tamamladı. Sırasıyla Burdur Karamanlı ve Antalya İbradi ilçelerinde toplam 13 ay kaymakam vekilliği yaptı. Kaymakamlık kursunu başarılı bir şekilde tamamlayan Kaymakam Abdulselam Bıçak, 2020 tarihli bakanlık onayıyla Malatya'nın Kale ilçesine kaymakam olarak atandı. 2022 tarihli resmi gazetede yayımlanan 392 sayılı Cumhurbaşkanı kararıyla Giresun ili Eynesil ilçesine atanmıştır. Kaymakam Abdulselam Bıçak evli olup iyi derecede İngilizce bilmektedir.